Albert Einstein'ın kendi gölgesinde bıraktığı görelilik teorisinin gizli dahisi Mileva Marić. Bilim dünyasında adını pek duymasak da onun dehası ve katkıları tarihin sessiz sayfalarında yankılanmaya devam ediyor. Mileva Marić'in hikayesi bilimde kadınların rolünü yeniden düşünmemiz için bir davet. 19 Aralık 1875'te o dönem Avusturya Macaristan İmparatorluğu sınırlarında yer alan Sırbistan'ın Titel kasabasında doğdu. Ailesi Mileva'nın eğitimi konusunda oldukça destekleyiciydi. Oysa o dönemde kadınların eğitim alması çok da yaygın değildi. Ancak Mileva bu zorluklara rağmen eğitime büyük bir tutkuyla bağlıydı. 1896'da Zürih Politeknik Okulu'na kabul edildi ve burada fizik ve matematik eğitimi aldı. Bu okul o dönem Avrupa'da kadınları kabul eden nadir okullardan biriydi. Mileva burada Albert Einstein'la tanıştı ve tanıştıkları andan itibaren ayrılmaz bir ikili oldular. Mileva, Zürih Politeknik Okulu'nda sadece birkaç kadın öğrenciden biriydi. Bu durum hem büyük bir gurur hem de zorluk anlamına geliyordu. O dönemde kadınların bilimsel alanlarda varlık göstermesi nadir görülen bir durumdu. Ve Mileva fizik ve matematik gibi alanlarda kendini ispatlamaya çalışırken birçok cinsiyetçi engellerle karşılaştı. Sınıf arkadaşlarının ve bazı hocalarının küçümseyici tavırları, onun akademik başarısını görmezden gelmeye çalışan önyargılar Mileva için aşılması gereken ciddi engellerdi. Ancak bu engeller onun azmini kırmak bir yana daha da güçlendirdi. Mileva ve Albert Einstein'ın dostluğu zamanla güçlü bir bilimsel ortaklığa dönüştü. İkili birlikte geçirdikleri uzun saatler boyunca bilimsel tartışmalar yürüttüler. Mileva'nın matematiksel zekası ve analitik düşünme yeteneği Albert'ın teorik fizik konusundaki yaratıcı fikriyle birleşti. Bu dönemde özellikle görelilik teorisi üzerinde yoğunlaşarak çalışmalar yaptılar. Mileva'nın katkıları teorilerin matematiksel temellendirilmesinde ve problemlerin çözümünde belirleyici oldu. Ancak Mileva'nın bu çalışmalardaki rolü Albert Einstein'ın gölgesinde kaldı.
1903 yılında Albert Einstein ile evlenen Mileva, bilimsel çalışmalarda eşine destek olmaya devam etti. Birçok kaynak Einstein'ın 1905'te yayımladığı ünlü görelilik makalesinde Mileva'nın büyük katkıları olduğunu ortaya koydu. Yine de Mileva'nın bu çalışmalardaki rolü çoğunlukla göz ardı edildi ve hak ettiği değeri göremedi. Bu dönemde kadınların bilimsel çalışmalarda yer alması ve tanınması oldukça zordu. Mileva tüm bu zorluklara rağmen eşine destek olmuş ve bilime katkı sağlamaya devam etmişti. Mileva ve Albert'ın 3 çocuğu oldu. Hans Albert, Eduard ve Lieserl. Ancak aile hayatı beklenildiği kadar mutlu geçmedi. Lieserl evlilik dışı doğduğu için Mileva büyük bir toplumsal baskı yaşadı ve kızının akıbeti hala tam olarak bilinmiyor. Öyle ki Lieserl Einstein 1902'de doğduktan sonra sadece bir yıl sonra aniden tarihsel kayıtlardan kayboldu ve 1986'ya kadar kimse onun varlığından bile haberdar değildi. Hans Albert ve Eduard'ın doğumlarıyla birlikte Mileva çocukların bakımıyla yoğun bir şekilde ilgilenmek zorunda bırakıldı. Özellikle Mileva çocuklarının bakımı ve Albert'ın yoğun bilimsel çalışmalarının arasında sıkışıp kaldı. Albert akademik kariyerine odaklanmışken Mileva evde çocukların ihtiyaçları ve eğitimleriyle uğraşıyordu. Bu süreç Mileva'nın kendi bilimsel çalışmalarını sürdürmesini neredeyse imkansız hale getirdi. 1914 yılına gelindiğinde çiftin ilişkisi giderek bozuldu ve aralarındaki anlaşmazlıklar arttı. Albert'ın Berlin'e taşınma isteği ve Mileva'nın buna karşı çıkışı aralarındaki mesafeyi daha da açtı. Albert Berlin'e yerleştiğinde Mileva çocuklarıyla birlikte Zürih'e döndü ve çift fiilen ayrıldı. 1919 yılında resmi olarak boşandılar. Boşanmalarının ardından Mileva maddi zorluklarla mücadele etmek zorunda kaldı. Tüm bu zorluklara rağmen çocuklarının iyi bir eğitim alması için elinden geleni yaptı. Mileva 4 Ağustos 1948'de Zürih'te 72 yaşında hayata gözlerini yumdu. Yaşamın son yıllarını sessizlik ve mütevazılık içinde geçirdi. Bilim dünyasında kadının rolünün büyük ölçüde göz ardı edildiği bir dönemde yaşamış olmasının getirdiği haksızlık Mileva'nın yaşamının trajik bir gerçeğiydi. Bilimsel katkıları ve azmiyle dolu bu parlak zihin ne yazık ki yaşadığı süre boyunca hak ettiği takdiri ve tanınırlığı tam anlamıyla göremedi. Ancak tarihin adaleti gecikmiş olsa da günümüzde Mileva'nın bilimsel katkıları daha geniş bir kesim tarafından fark edilmeye başlandı. Mileva'nın hikayesi bizlere bilimde ve yaşamın her alanında kadınların karşılaştığı zorlukları ve bu zorluklara karşı verdikleri mücadeleyi hatırlatıyor. Hem bilim dünyasına hem de kadın hakları mücadelesine ilham veren bu öykü, Mileva'nın sessiz çığlığının bir yankısı olmayı sürdürüyor.